Merhaba arkadaşlar, aklıma geldi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün aklıma geldi A yüz birden aldığım sefer tasını sizinle birlikte incelemek istedim. Gri ve pembe renkleri gelmiş olan sefer tasının ben gri rengini aldım. Bu ke-, e, kenarlarda gördüğünüz üzere klipsleri var. Üstünde tutacağı ve bir de hava deliği var. İki tane tabağı bulunuyor ve kenarlarında birbirlerine yapışmasını sağlamak için vakum sistemi var. İçi çelik, termosların içi gibi aynı şekilde. Alt tarafının vakumu biraz gevşek, üst tarafınınki ise alt tarafına göre bayağı bir sıkı, çok zor açılıyor. Üst tarafında bu şekilde hava deliği var. Bu hava deliği yemek koyduğunuz yemeklerin hamur olacak bir yemek koyduğunuz mesela. Bu yemeğin hamur olmasını engellemek için hava deliğini açıyorsunuz ve sıcaklığın dışarı vermesini sağlıyorsunuz. Şimdi sizinle sıcak su deneyi yapacağım. Kaynar suyu tabaklara koyacağım ve kapatıp kırk beş dakika bekleteceğim ve sızdırmadığını veyahut da sıcaklığının ne kadar uzun süre durduğunu, kırk beş dakika sonra o kaynar su nasıl olacak bunu göreceğiz. Şimdi ürünü sağa sola sallayarak içindeki suyun sızdırıp sızdırmadığına bakıyoruz. Alt kademedeki tabağın hemen sızdırdı. Yani bayağı bir su aktı aslında. Yani alt taraf kesinlikle çorbalara, ye-, sulu yemeklere uygun değil. Pilav, makarna gibi ürün yemeklere uygun. Üst tarafı ise hiçbir şekilde sızdırmadı. Yani çorbalar, sulu yemekler üst tarafa konabilir. Yemek alma kapasitesinde değinmek gerekirse tek kişi için gayet de yeterli yemek alma kapasitesi var tabakların. Şimdi alt taraftaki suyu inceliyorum. Yani ısısına bakıyorum açıkçası. Sıcaklığı ilk koyduğuma göre bayağı bir ılımıştı. Üst taraftaki, üst tabaktaki sıcak su ise alt taraftakine göre daha sıcaktı. Daha soğumamıştı.
Ürün incelemem bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Okula gidenler, işte işe yemek götürmek isteyenler, diyette olanlar için gayet güzel bir ürün. Ben yirmi iki liraya aldım A yüz bir'den.